Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kahraman Survival'ın dokuzuncu bölümündeyiz. Arkadaşlar çok garip şeyler oldu. Bakın ben videoya bas video öncesi hazırlıklar yapıyorum ve bakın envanterime Mahudo Tsukai gibi bir kitap geldi. Bakın burada değişik şeyler var yani. Bir şeyler var. Bakın envanterimin çarpma beş büyüleri var. Bunlar ne, neler? Benim envanterimde en son çarpma beş büyüleri yoktu ve iki yüz elli sekiz level'ım. Ben en son üç level falandım. Şu darbe beş kitaplarını sonra bırakayım ama. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ben Hellspam'ı basmamıştım kendime. Açıkta değildi Hellspam. üç dakika istiyordu. Ben basmadım ki. Ende gittik. Aa, bir tane at buradaymış, neyse. Geri gidelim abi. Uç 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 uç. Bu ne lan? Bu ne? Neyse abi oyun bitti. Abi dur bir süper kahramanımızı basalım. Arkadaşlar bildiğiniz çok garip yani. Ne lan? Bu ne? Arkadaşlar bu ne? Lan bu nasıl? Lan ah, önümü göremiyorum. Lan şurada bir şeyler var. Arkadaşlar onlar ne? Abi burada bir tane şey sandık var. Burada bu kılıç ne? Lan ne oldu? Abi dur kendime hasar gitti. Durun bir dakika, bir tüm tuşlara basacağım. Bir şey olacak mı diye. Ee, bu tuşlar e, o zaman S I. Lan bu ne? Dur. İ tuşunu yapınca böyle bir şey geliyor. Tamam abi bu değişik bir şey, anladım abi. Bakalım burada ne var? Oğlum bu kılıç çok güzel lan. Bu da aynı işe yarıyor. Ha. Anladım. Ama canı çok hızlı gidiyor. Burada bende olan kitap var. Koyalım abi. Burada bir tane asa var. Bu ne lan? Mana asası. Lan. Abi bu tehlikeli bir şey bence ya. Ben bunu kullanmayayım. Bunu, ben bunu kullanmayayım. Bu ne? Morgan. Arkadaşlar yani hiçbir şey yapamaz. Yani normal bir kılıçtır abi. Lan yüz elli sekiz vuruş mu? Allah. Oğlum suya girdim suya. yüz elli sekiz vuruyor. Abi şaka mısın? Burada sandıkta var, ona bakacağım ama bu ne?
Bu bir şey yapmıyor galiba, bu bozuk galiba. Abi burada lan Atlant'ın D N A'sı, Cosmic Radiant, bir de Cosmic D N A var. Bir de burada toslaşmış eşyalar falan var. Arkadaşlar araştırdım ve bakın. Şimdi de Degradlı şeyi alıyoruz. Bunları buraya alıyoruz. Bunlarla büyüler yapılıyor. Mesela o suyun nasıl yapıldığını öğrendim. Şurada bir yerde durun bir dakika. Benim şöyle halken açtığım yere gireyim. Tamamdır. Burada yapabilirim. Şimdi bakın bunu yapıyorum. Buraya koydum. İki elmas bir zümrüt eşittir bir kara büyü demek. Kara büyü arkadaşlar bunlar. Galiba toprakta yapmamız lazım. Taşta çalışmıyor. Aynen galiba. Sağa gidelim. Ee, o zaman bayağı bir uzak yere gidelim. Çünkü belki bu zararlı bir şeydir. Bilmiyoruz. Oğlum şaka gibi çok güzel ya. Oğlum çok vurur bu kılıç ya. Abi çok iyi. Tamamdır. Bence burayı. Şimdi buraya böyle yapalım. Buraya yapalım arkadaşlar. İki elmas bir zümrüt. Altı şimdi normal toprak olması lazım. Hatta ben burayı da yapayım. Allah dur, hatta kural bozanla yapayım bir sefer. Bu ne? Bunun canı çok hızlı gidiyor ama. Galiba arkadaşlar biz kendimizden sonra kan alıyoruz, yere şey yapıyoruz. Öyle bir şey galiba. İyi de benim yemeğim yok abi. Dur son kez bu büyüyü yapacağım. Çalışmazsa çünkü iki elmas bir zümrüt olması lazım. Az önce oldu abi. Durun bir dakika, bir de kendim büyü deneyeceğim. Ee, iyi diyelim. İki zümrüt bir elmas desek. Bir şey yapalım mıyız? Merak ettim. Abi bu değişik bir şey ya. Patlayıcı var ya isminde. De ben o yüzden bunu kullanmayacağım. Mahu yandaki şey ne? Mahu diye bir şey var. O ne? Bakın arkadaşlar şurada Mahu diye bir şey var. Galiba fullenmesini bekleyeceğiz. Eve gitmek için şöyle hızlı modumuzu açalım da. Hızlıca gidelim eve.
Şöyle gittiğimizde evi. Evimin etrafı çok patlak ya. Neyse. Burayı düzeltiriz ama ben şöyle bir ya, elimle vursam, elime kritik atsam zaten tek yiyorsun. Zombi kardeş. Oynayalım abi. Şimdi burada bazı özellikler ne var? Neyse. Ay bu nasıl bir şey? Birisi bana anlatmalı. Yandaki Mahu'nu galiba Allah. İyi miyiz? Galiba yandaki Mahu'nun dolması lazım. Yani bilmiyorum abi. Ne yapacağımı bilmiyorum arkadaşlar. Neyse. Bunun gizemini bilenler yazsın. Neyse. Like atıp abone olmayı unutmayın. iki yüz otuz aboneye çok yakın kal az kaldı. Bir de görüşürüz.